Özellikle Cumhur İttifakı'nın genişlemesine dönük Sayın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı buradaydı. Perşembe gününden sonra ikinci bir görüşme yapıldı. Ee, az önce yaptığı açıklamada e, seksen bir ilde kendi logoları, kendi isimleri, kendi adaylarıyla yarışa katılacaklarını açıkladılar. E, o görüşmeye ilişkin ayrıntıları sormak isteriz size.
Evet. Değerli arkadaşlar, öncelikle dün Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Bahçeli ile birlikte deprem bölgesinin yeni bir ziyaretleri oldu. O ziyaretler çerçevesinde yaraların bir an evvel sarılması, şehirlerimizin bir an evvel toparlanması için Sayın Cumhurbaşkanımız süreci hassasiyetle takip etmeye devam ediyor. Dün daha önce bir tur Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Bahçeli yapmıştı. Bununla birlikte tekrardan deprem bölgesine gidilmiş oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız bu mesaisine günün önemli bir kısmını ayırarak devam ediyor. Bunun dışında belirttiğiniz gibi Cumhur İttifakı'nın büyümesi ve güçlenmesiyle ilgili temas trafiği de aynı şekilde yaklaşan seçimlere dönük olarak devam ediyor. Bu çerçevede Büyük Birlik Partisi zaten Cumhur İttifakı'nın bir parçası. Yeniden güçlü bir şekilde, kararlı bir şekilde Cumhurbaşkanımızı destekleyeceklerini en güçlü bir şekilde açıkladılar. Seçimlere dönük olarak daha kuvvetli, daha kararlı, daha iyi bir şekilde hazırlıkların nasıl yapılacağına dair istişareler devam ediyor. O bakımdan her şey gayet iyi gidiyor. Karşımızdaki ittifak koltuk kavgası içerisindeyken burada yegane gündem bir an evvel seçim gündeminin Türkiye'nin gündeminden çıkarılıp şehirlerimizin ayağa kaldırılması, yaraların sarılması ile ilgili iradenin güçlü bir şekilde ortaya koyulması çerçevesinde ve Cumhur İttifakı olarak bu seçimlerde vatandaşımızın taleplerini en güçlü şekilde temsil etmek ve en güçlü şekilde vatandaşımızın iradesinin sandığa yansımasını talep etmek şeklinde bu görüşmeler devam ediyor. Gayet iyi bir atmosferde geçiyor.
E, efendim Yeniden Refah Partisi olan görüşmelerde e, bazı yasaların iptal edilmesine dönük bazı taleplerin kendileri tarafından AK Parti'ye iletildiğine ilişkin bazı iddialar var. Bunun yanı sıra Hüdapar'la birazdan başlayacak olan görüşme kapsamında da yine bazı eleştiriler var. Özellikle Hizbullah'la ilgili olarak onu terör örgütü olarak görmediklerine dönük eski açıklamalar gündeme geliyor. E, bu konuya ilişkin değerlendirmeniz ne olur acaba?
Öncelikle e, Hüdapar'ın Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığını destekleyeceklerine dair açıklamalarından dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yeniden Refah Partisi'nde arkadaşlarımız, Genel Başkan Vekilimiz ve Genel Başkan Yardımcımız e, ziyaret ettiler. O ziyaret çerçevesinde bir davet söz konusu oldu. Onlar da e, bunu yetkili kurullarında değerlendireceklerini ifade ettiler. Gayet müsbet bir havada geçti bu görüşme. Yetkili kurullarında ivedilikle değerlendirdikten sonra Bu hafta içerisinde dönüş yapacaklarını en kısa zamanda belirttiler. Dolayısıyla bu görüşmelerin bu manada gayet müsbet bir atmosferde ilerlediğini söylemek isterim. Tabii şunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. İttifak yapıldığı zaman siyasi partiler kendi kurumsal kimliklerini lağvedip tek bir parti haline dönüşmüyorlar. Her siyasi partinin kendi özgün kimliği var ve her siyasi partinin özgün kimliği içerisinde söylediği bazı şeyler ya da programlarındaki bazı hususlar diğer partilerle de çelişebilir. Burada nasıl bir şey olacak? Tabii ki e, ittifakımızın bir ilkeler açıklaması olacak. Yani seçime giderken biz bu ittifakı şu ilkeler temelinde yapıyoruz. Bu ilkeler temelinde bu işbirliğini milletimizin e, onayına arz ediyoruz şeklinde. Bu da tabii ki kamuoyuyla paylaşılacak. Ama mesela pek çok konuda bu iddiaları, iddialarda bulunanlara bakıyorsunuz. Sistematik bir şekilde halen bir terör örgütünün katliamları karşısında, P K K'nın katliamları karşısında sessiz kalan bir sürü kimse, e, Cumhur İttifakı'na destek veren ya da destek beyanında açıklayan partilerin birbiriyle çelişkili beyanları olup olmadığı üzerinden gitmeye çalışıyor. Demokrasilerde en temel kırmızı çizgi terördür. Bugün P K K'nın terör örgütü olduğunu söyleyemeyen, P K K'yı bir terör örgütü olarak lanetlemeyen, hatta P K K terör örgütünü destekleyen bir partinin açıkça e, Sayın Kılıçdaroğlu'na ve e, Millet İttifakı'na desteği söz konusu. Bu konuda bir izahat getirmeyenler, Cumhur İttifakı içerisindeki partilerin çelişkisi var mı yok mu bununla uğraşıyorlar. Biz milletin önüne çıkarken şimdiye kadar olduğu gibi ilkelerimizi şimdiye kadar net söyledik. Bundan sonra da net söylemeye devam edeceğiz. Tabii ki bizim kendimizin bir parti programımız var, bir parti tüzüğümüz var. Diğer Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerin ya da destek açıklayan partilerin ya da bir müddet sonra görüşlerini açıklayacak partilerin de kendi müstakil programları var. Onların içerisinde tabii ki birbiriyle farklılık arz eden durumlar olur. Ama dediğim gibi ittifak partilerin kendi kimliklerini ortadan kaldırarak tek bir parti haline gelmesi değil, temel ilkeler çerçevesinde seçime girmesidir. Cumhur İttifakı olarak biz de bütün bu görüşmeler neticelendikten sonra berrak bir şekilde ittifakımızın seçime giderken milletimizin onayına sunulacak şekilde ilkelerini açıklayacağız.
Çarşaf listeyle seçimlere gidilmesi yönünde bir e, iddia var. Yani bazı bölgelerde ittifaka üye bazı partilerin e, diğer parti adına lehte çekilme yönünde bir e, şey var. Buna yönelik bir çalışma var mıdır?
Şimdi arkadaşlar ittifaklar seçime girerken bunlar konuşulur. Yani partiler kendi amblemiyle mi girecek, birbirlerinin listesinden mi girecek? Bunlar teknik konular. Bunlar her partiyle ayrı ayrı görüşülür. Her partinin burada farklı bir yaklaşımı olabilir. Onunla zaten seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın talimatlandırdığı arkadaşlarımız o görüşmeler yaparlar. Onlarla ilgili şu anda bir netlik yok. Birçok alanda görüşme devam ediyor. Yani bu dediğiniz konuya dönük olarak söylemiyorum sadece. O teknik konular netleştiği zaman Biz zaten onunla ilgili olarak e, paylaşırız. E, bütün vatandaşlarımızın e, şunu bilmesini isterim. Devletimizin başı olarak, Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak e, devleti yönetirken ortaya koyduğu ilkeler, şimdiye kadar siyaset yaparken ortaya koyduğu temel ilkeler, bunlar milletimiz tarafından çok iyi bilinmektedir. Bu milli değerler konusunda Cumhurbaşkanımızın hassasiyeti de çok iyi bilinmektedir. Zaten Cumhur İttifakı e, bir araya geldiğinde temel değerler üzerinden bir araya gelmiş. Özellikle on beş Temmuz darbe girişiminden sonra e, Sayın Bahçeli'nin verdiği destek belli değerler üzerinden olmuştur. Bu siyasi ilkeleri, bu siyasi değerleri koruyarak demokrasimizi güçlendirecek, seçimlere güçlü bir şekilde gidecek, milletimizle daha çok buluşacak şekilde biz de prensiplerimizi seçimlere doğru giderken e, açıklayacağız. Ama bahsettiğiniz konularda zaten temel politikalarımız var. Yani kadının korunması, kadına dönük şiddetin önlenmesi yönünde güçlü bir irademiz e, var bizim. Şimdiye kadar da kadına yönelik şiddetin önlenmesi çerçevesinde son derece güçlü adımlar attık. Bunlar bizim kimliğimizle özdeşleşmiş e, şeyler. Bu konulardaki zaten politikalarımız, tutumumuz belli. Ama dediğim gibi partiler arasındaki farklılıklar olabilir. Her birinin tüzüğü, programı farklı. Temel ilkelerde uzlaşma. Onu da açıklayacağız zaten. Tamam, çok teşekkür ederim.
Efendim bir de Azerbaycan, Yeni Azerbaycan Partisi'nden partinize bir ziyaret gerçekleşti. Bu ziyareti değerlendirebilir misiniz?
İktidar Partisi e, bugün Genel Başkan Vekilimizi ve Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızı ziyaret ettiler. Sayın Cumhurbaşkanımızın da onlara kabulleri oldu. Hem e, deprem yaralarının sarılması konusunda başsağlığı dileklerini, geçmiş olsun dileklerini, bizimle beraber olduklarını bir kere daha ilettiler. Hem de e, seçimlere dönük olarak e, Cumhur İttifakı'nın yürüttüğü bu güçlü siyasete verdikleri destekleri e, açıkladılar. Kendilerine bir kere daha teşekkür ediyoruz. Tabii deprem bölgesine hemen hemen ilk gelen heyet ve sonuna kadar mücadele eden heyet Azeri kardeşlerimizdi. Onlara buradan bir kere daha şükranlarımızı sunuyoruz. Kaybettiğimiz canlarımız için başsağlığı dileklerini paylaştılar. Yaralılarımız için geçmiş olsun dileklerini paylaştılar. Bu dünyadan gelen bütün heyetler gibi tabii ki Azeri heyetinin başka bir yeri var. Yüreğimizde tabii ki çok özel ve müstesna bir yere sahip olacak. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.